Biz kısaca tanıdığımız bu cereyan, bu ideoloji karşısında ne demeliyiz, ne yapmalıyız? Arkadaşlar bir defa e, elimizdeki metin, Kur'an-ı Azimüşşan, elimizdeki kelam-ı kadim, e, bize kadar bozulmadan, tahrifata uğramadan gelmiştir noktasında eğer müttefik isek, bu noktada eğer görüş birliği halindeysek, bu bizim için fazlasıyla yeterlidir. Bizzat Kur'an metninden hareketle bir defa şunu çok net bir biçimde ortaya koyabiliriz. Kur'an bize kainatı yaratmış, insanı ve diğer varlıkları yaratmış, sonra kenara çekilmiş bir tanrıdan mı bahsediyor? Yoksa hayata müdahale eden, değerler sistemi koyan, emirler ve yasaklar getiren, doğruyu ve yanlışı gösteren ve insanın dünyada imtihan için var edildiğini e, haber veren ve daha da önemlisi insanın buradaki hayatının arkasından daha sahici, daha kalıcı başka bir hayat daha olduğunu haber veren ve buradaki eylemlerimizden orada hesap vereceğimizi bildiren e, ayet-i kerimeler, açık ve net mesajlar var. Bunları inkar etmek mümkün müdür? Bunları inkar etmek hiçbir şekilde mümkün değil. Allah Teala şunları yapın, bunları yapmayın diyor mu? Evet. Açık ve net. O kadar ayet-i kerime var ki e, ulemamız bizim Kur'an'daki ahkam ayetlerinin, yani hüküm bildiren, şunu yapın, şöyle yapın, bunu yapmayın şeklinde normatif hüküm koyan e, üç yüz ila beş yüz civarı hadis e, ayet-i kerime olduğunu söylerler. Buradaki rakam e, farklılığı nereden gelir? Arkadaşlar, farklı itibarlara göre bu durum değişir. Yani bir e, ayetten normatif bir hüküm çıkarılabilir mi, çıkarılamaz mı? O ayet normatif hüküm mü bildirir yoksa ahlaki bir yönlendirme mi bildirir? Bu konudaki değerlendirme farkından kaynaklanan rakam e, farklılığıdır bu. Yoksa e, neticede kastedilen şey aynıdır, değişmez.
Biz beş yüz diyelim. Bu beş yüz ayeti kerimenin bize bildirdiği hükümler açık, seçik Kur'an'da mevcut. Bu hükümlerin arkadaşlar diyelim ki e, yarısı iki yüz elli ayet hususi e, bir çerçeve için inmiştir. Yani Efendimiz döneminde ve özel bir olay için, Efendimiz döneminde yaşanan özel bir olay için inmiştir. Çerçevesi onunla sınırlıdır. Diğer zamanları, diğer mekanları ve toplumları çok fazla bağlamaz. Diyelim ki iki yüz elli ayet böyledir. Geri kalan iki yüz elli ayeti ne yapacağız? Kur'an'da alışverişle ilgili hükümler var mı? Var. Mirasla ilgili hükümler var mı? Var. Evlenme, boşanmayla ilgili hükümler var mı? Var. Savaş barışla ilgili hükümler var mı? Var. Hukukun bütün alanlarıyla ilgili Kur'an'da hükümler var, ayetler var. Hukukun bütün alanlarıyla ilgili. Dolayısıyla bu ayetleri ne yapacağız? Deistlerin burada bize söyleyebileceği tek bir şey var. Bu ayetler de tarihseldir diyecekler. Başka bir şey diyemezler. O zaman bizim onlara söyleyeceğimiz arkadaşlar bir şey var. Bir, daha doğrusu iki şey var. Bir, bu ayetlerin her birinin tek tek tarihsel olduğunun delili nedir? Miras ayetlerinin ya da evlenme boşanma ayetlerinin ya da alım satımla ilgili ayetlerin ee, ya da toplumsal hayatı, ekonomiyi, siyaseti vesaireyi düzenleyen e, ayetlerin tarihsel olduğunun her birinin ayrı ayrı delilinin gösterilmesi lazım. Böyle bir şey var mı? Yok. İki, Kur'an ayetleri için, Kur'an hükümleri için tarihsellik diye bir şeyin söz konusu edilebileceğinin daha genelde ve daha teorik olarak Kur'an ayetlerinin, Kur'an vahyinin tamamı için tarihselliğin söz konusu edilebileceğini gösteren elimizde deliller var mı? Arkadaşlar, bu konuyla ilgili ülkemizde en çok konuşan, en çok yazan, bayağı da çalışkan bir arkadaşımız Mustafa Öztürk, profesör biliyorsunuz. Odur. Ben Mustafa Öztürk'ün Kur'an ayetlerinin bilhassa normatif ayetlerin, hüküm koyan, yapın yapmayın, haramdır helaldir diyen ayetlerin tarihsel olduğunu ispat sadedinde bugüne kadar Mustafa Öztürk'ten dişe dokunur tek bir delil duymuş, okumuş değilim. Mustafa Öztürk'ün bütün yazdıklarını da okumuş birisi olarak söylüyorum.